Pimax Siding'in sunduğu Crime Kuşağı devam edecek.
Bu ülkede hayatın inanılmaz bir temposu var diyorlar. Doğru. Her gün yeni hedeflere koşuyoruz. En iyisi olmak için, başarmak için, büyümek için, büyütmek için. Her gün yeniden nasıl buluyoruz bu maratonu koşma gücünü? Cevap içimizde. Sahip olduğumuz o büyük coşku ve bizi diğerlerinden ayıran da bu.
Gri ya da siyah. Motorola V3. Seçim sizin.
Hello, Moto.
I wanna go 'cause I got things to say. I see this life already going my way. And when I'm there, you bet I give you an impression. This world was bugging, I'm about to teach my lesson.
Ngaralanyingi nganyumiya. Yathangaṟa 45 muwaya. Tiyari tjatiraki tjuṟalanya. Tjuṟalu tjaṉangaru yatha wirinyi. Tjanangi Yatha. Karanga tjangani tjuwalanya pakaṟa. Paṟuriyanpini tjuwaṉiwa muwaya. Uruṯi pulala-wara, tjirilingaru paṟawara. Mama pilyi puka panari-utiku piranga tjanganyi.
Kültür vasıtasıyla ulaşmak ve çeşitliliği kutlamak.
Televizyoncular, oyuncular, sporcular, müzisyenler. Hepsinin ortak bir tutkusu var. Özel yapım arabalara servet harcıyorlar. 2 milyona kadar çıkar. Bu dört tekerli saraylardan lüks fışkırıyor.
İçinde ne ararsanız var.
En çok harcayanlar 12 Ekim Çarşamba Discovery Channel'da.
Aman Tanrım!
Pimax Siding'in sunduğu Crime Kuşağı devam ediyor.